E, tarihte <clears throat> Tatarlar e, Orta Asya'dan, Moğolistan'dan ve Batı'ya göç eden süreç içerisinde e, çok iyi ok kullandılar, çok iyi e, yay kullandılar, çok iyi kılıç kullandılar. E, daha sonraki yıllarda e, Tatar yayı diye bir de silah geliştirdiler. Bu seri e, atış yapıyordu. E, makineli tüfek gibi, yani şimdiki günümüzdeki konuyla e, söylersek o e, bilinen bir şey. E, yani o Tatar yayı e, konusu. E, bir de Tatar e, erkekleri değil kadınları da kullanıyordu bunu. E, bu en eski e, dönemde e, ok ve yayı kullandıkları gibi sonra bu e, Tatar yayı diye geliştirdikleri silahı e, herkes kullanıyordu. Hem erkekleri hem kadınları kullanıyordu. E, <clears throat> günümüzde de <clears throat> bu antika bir silah e, bende de var. E, bu Tatar yayı, e, tüfek yani bu aslında eski e, şeyle, eski zamanın e, makineli e, tüfeğe değil ama yayla tüfek. E, önemli bir e, icat. E, işte Börte anamız da e, çok iyi e, silah kullanırdı. E, çok iyi e, savaşçı bir kadındı ve e, uzun yıllar boyunca e, Moğolistan'da e, yani Cengiz'in e, babamızın e, bir sürü başına iş geldiği süreçte aileyi korudu. Yani e, aileyi e, muhafaza etti yani konuyu. E, sonuçta da e, Cuci babamızın annesi, e, Cengiz babamız da onun babası. E, geldiler işte e, Büyük Tatar İmparatorluğu'nu kurdular yukarıda. E, Altın Ordu İmparatorluğu'nu e, İdil boyunda. E, o İdil Nehri aşağı inişte İdil'e Ruslar Volga diyorlar. Aşağı inişte e, Aksu Nehri, e, Ruslar ona Don Nehri diyorlar. Aşağı e, inişte e, Dinyeper e, diyorlar Rus kaynaklarında. Orası Özü Nehri. E, öbür tarafta Balkanlara giden Olayda da Dinyester diyorlar. Orası da Turla Nehri. Oradan da Avrupa'ya çıkış Tuna Nehri. Dinyester'in altında İzmail kasabası var. Altında da Yılan Adası var. Buralar Tatar toprakları, bu topraklar. Kırım'ın içinde de Salgır Nehri var. Kırım'ın boydan boya e, geçiyor. E, Salgır Nehri, o da işte suyun salınmasından dolayı e, Salgır e, adı e, verilmiş. E, biz Tatarlar üç denizin ve e, nehirlerin çocuğuyuz. Hazar, e, Azak ve Karadeniz bizim Tatarların denizi. E, Orta Asya'da da Çin'e kadar uzanan e, nehir de Maverannahr Nehri, o da bizim Tatar e, nehrimiz.